Şimdi Sultan Abdülhamid Han'ın rüya projesinden bahsedeceğiz. Zonguldak'taki Filyos projesinden bahsedeceğiz. Filyos projesinde sona geliniyor. Elhamdülillah, Allah'ın izniyle.
Abdülhamid Han'ın rüya projesi yeni enerji üssü olacak. Sultan II. Abdülhamid Han, Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı Filyos için bir liman projesi planladı. Ancak hayata geçirilemedi. Gemilerin yükleme boşaltma yapabileceği, uluslararası ticaret ve sanayi alanı oluşturulması amaçlanan proje için 2016 yılında harekete geçildi. Yapımına başlandı.
Tabii bunun Zonguldak'tan Türkiye'ye dağıtılması hem Zonguldak halkı hem Türkiye ekonomisinin bizim için çok önemli. Arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın istihdam anlamında da bu zenginlikten faydalanması Zonguldak'ın hak ettiğini düşünüyoruz.
Türkiye'nin uluslararası deniz ticaretinde de önemli konumda bulunacak olan Filyos Limanı, Karadeniz'deki doğal gaz rezervlerinin karaya çıkış noktası olarak da kullanılacak.
Yıllık 25 milyon tonluk bir taşıma kapasitesi olan bir liman tasarlandı. Altyapısı bitmek üzere zaten ve doğalgazın keşfiyle birlikte doğalgazın karaya çıkış noktası olarak kullanılabilecek aslında en optimal alan olma özelliğini koruyacak.
Üst yapısı büyük ölçüde biten Filyos Limanı tamamlandığında Türkiye'nin 3. büyük limanı olacak.